Merhaba arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kim? Nereye gidiyoruz?
Malota.
<laughs> Gezmeye gidiyoruz.
Şimdi metro, şimdi trene bineceğiz, metroya.
Evet. Hadi bakalım. Ebrar'ın ilk metro macerası. Geç bakalım.
Bakın arkadaşlar, tablolara bakın. Ne değişikler. Alta bakın.
Hadi gel bakalım.
Alta bakın.
Buradan mı gidiliyor?
Alta.
Hadi bakalım. Ebrar Keskin'in ilk metro macerası.
Gözlük de burada.
<laughs> Göktuş da burada. Hoppala. Bastık.
Ha, hatırladım. Arkadaşlar ben küçükken var ya, buradan başka bir yere gitmiştim şey. Burada bir tane merdivene basmıştım. Tam çıkacakken bir anda şey, babam da Ayşen ablam tuttu beni ya.
<laughs> Nereye gidiyor acaba? Hastaneye olabilir.
Hastane değil, bir, bir yerdeydik.
Hadi gel bakalım.
Metro.
Hadi geç. Önden yürü babanın yanına hadi. <laughs> Ebrar gitme. Bak sarı çizgiyi geçemezsin. Yasak.
Yani bir anda şarkı Ha.
<laughs> Evet. Bakalım ne zaman geliyormuş. Kaç dakikası varmış? dokuz dakika varmış Ebrar. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
<laughs>
İlk defa metroya biniyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Yani bu trenin adı niye metro değil?
<laughs> Öyle koymuşlar adını kızım.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Şey, çizgi filmde Z takımında bir tane metro var.
Tamam.
Metro var. Şey. O kadar hızlı gidiyor ki Z'ler.
Ebrar geliyor mu?
Evet, bakın orada. Metro.
<laughs> Bekle tamam mı? Beraber bineceğiz. Acele etme.
Geliyor. Geldi.
Evet. Hadi bakalım gel. <laughs> Bineceğiz değil mi buna?
Niye bu kadar?
Hadi gel bakalım.
Teleferik gibi.
Yaklaşalım. Hadi bak buradan binelim. Geç. Dur kapı açılsın. Ebrar. Hadi geç. Gel otur. Otur. Biraz kötü kokuyor evet. Ağır kokuyor. Evet sıcaktan öyle. Gel kızım gel. Babanın yanına oturalım.
Niye? Niye?
Bilmem oturalım. Nasıl? Heyecanlı mısın?
İyi.
<laughs> Kötü kokuyor diyor. Şimdi nereye gidiyoruz?
<laughs> Söylemeyeceğim.
<laughs>
Çok kötü kokuyor.
Ebrar kartı getirdim. Bak kartı getirdim. Hadi okutalım.
Nasıl?
Hadi bakalım. Start falan yazıyor mu acaba? Olmadı. Dur bakayım.
Top gelecek.
Yani bir şey gelmiyor ama.
At kızım. Sarıdan at, vur hepsini.
<laughs> Vurdun hepsini. <laughs> Bu biraz güzel değilmiş bence. Sence?
At at at, vur onları, vur at. Vur ama at.
<laughs> iki yüz puan kazandı. Top geldi.
Sarıdan at, hızlıca at, hızlı at.
<laughs> Abla ne oynuyor? Ay Allah'ım, Allah'ım çok da tatlısın. Bu sefer daha güzel vurdu. Bak beş yüz puan aldın. <laughs> Bitti mi? Sanırım bitti. Köpek balığına bak. Game over, bitti.
Anne bir daha.
Başka oyuna gidelim.
Gel.
Dur şimdi. Göktuğ'un da bineceği bir şey seçelim.
Şu.
Hayır ondan düşerdi bak, bu olabilir. Şu bitsin. Tren olur. Gel bak buna bineriz. Ama bekle bir bitsin.
Anne hayır ya. Şuna binelim, ben kendim bineyim.
Hayır anneciğim, Göktuğ da binecek.
Hayır anne o.
Ebrar gülsene. <laughs>
Uçan balon.
Uçan balon mu? Boş ver uçan balonu. Hayır hayır, uçan balon yok.
Eğlence park.
Ebrar hayır. <laughs> Yeter.
Bakalım mı?
Hadi gir bakalım, gezelim. Gel gel gel. Hadi gezelim. Burası neresi? Çok güzel değil mi? Bekle yavaş. Güzelmiş. Değil mi?
Bakın bize.
Ama şey Ebrar gel. Resim çekiyorlar. Gel ona geçelim, geç. Bak. <laughs> Güzel mi?
Evet.
Çok zevkli. Hadi buna da gel bir tane. <laughs> Baksana. Ee,
Sakallarımı.
sakalların var.